İnternet uygulamaları arasında son yılların en popüler içerikleri şüphesiz ki sosyal medya alanları oluyor. İnsanlar çok sayıda içeriğe kolaylıkla ulaşabildikleri için neredeyse her hafta yeni bir video ya da yeni bir kişi fenomen olmakta. Orijinal bir fikirle özellikle TikTok gibi platformlarda neredeyse ünlü olamayacak kimse yok gibi. Bu videoda sosyal medyada hızla yükselip fenomen haline gelen paylaşımlarıyla ve beğenilen içerikleriyle dikkat çeken Mehmet Dinç'i konu alıyoruz. Bilinen ismiyle Çılgın Dondurmacı. Öncelikle en çok merak edilen konuların başında Çılgın Dondurmacı'nın nerede olduğu gelmekte. Mehmet Dinç yaklaşık dört yıldır Antalya'da Çılgın Dondurmacı ismiyle dondurma satışı yapmaktadır. Turistlerin dahi en çok uğradığı mekanların başında gelen dondurmacı bununla da kalmayıp TikTok ve YouTube hesaplarına çeşitli dans videoları yüklemektedir. Özellikle nereden mezun olduğunu ve daha önce yaptığı meslekleri öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Mehmet Dinç kırk yaşında olup dondurma tezgahının arkasında dans etmeye başladığından itibaren üç yılda tam altmış kilo vermiştir. Dans ederek dondurma satmaya nasıl karar verdiğini merak ediyorsanız burayı iyi dinleyin. Mehmet Dinç dondurmacıyı açtıktan itibaren on gün boyunca hiç dondurma satamamıştır. Patronuyla konuşup bir ses sistemi istemiş ve dans edeceğini söylemiştir. Patron bu fikri destekleyip ses sistemi getirdikten sonra Mehmet Dinç dans ederek dondurma satmaya başlamıştır. Fakat ilk zamanlar insanlar bu durumu yadırgamış, satışları daha da kötüye gitmiştir. Sonrasında ise birkaç müşterinin çektiği videolar büyük ilgi gördükten sonra kendisi de arkadaşlarının yardımıyla sosyal medya hesapları açmış ve fenomen olma yolunda ilk adımını atmıştır. Şu anda dondurma külahıyla yapılan geleneksel şakayı dans ve müzikle bütünleştirerek günde yüz kilogram dondurma satmakta. Shake Hebetek isimli şarkıya müşterilerinin eşlik etmesi sayesinde klipler çekmiş, bir klibi ise iki buçuk milyon izlenme sayısına ulaşmıştır. Çılgın Dondurmacı'nın en büyük hedefi bu isimle büyük bir marka oluşturmak. Çılgın Dondurmacı yani Mehmet Dinç iki bin dört yılında Mustafa Kemal Üniversitesi alanında işletme enformatiği bölümünde okumuş, sonrasında ise pastane ve inşaat gibi birçok işte çalışmıştır. Her yaptığı işten keyif alan ve insanları eğlendirmeyi çok seven Mehmet Dinç, eskiden beri dans ettiğini ama sosyal medya ile bu durumun daha da çok dikkat çektiğini belirtiyor. Tüm sosyal medya hesaplarını şu anda aktif olarak kullanan fenomen ismin TikTok hesabında altı buçuk milyon, YouTube hesabında ise beş yüz elli bin takipçisi bulunmakta. Mehmet Dinç kalbi iyi olana Allah'ın her türlü yardım ettiğini belirterek insan kalbinin ekmeğini yer. Şu an kalbimizin ekmeğini yiyoruz. Herkes sen fenomensin diyor.
Ben gönüllerin fenomeniyim. Benim kalbim zengin. Allah bu zenginliği inşallah herkese nasip eder. Yurt dışında da biliniyorum. Buraya günlük tur firmaları geliyor. Hepsi de buraya turistleri çektiğin için Allah senden razı olsun diyor. Sözlerini söylemiştir. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.